Başlıyoruz. Evet, bizi bugün buraya davet ettiğiniz için Safir Berry firması olarak öncelikle en başta Ahmet abi olmak üzere bütün e, Orhaneli Blueberry yetiştiricilerine teşekkür ediyorum. E, ben Safir Berry firmasının üretim ve satış müdürü Cihan Tozlu, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. E, bugün burada budama eğitimini e, ele alacağız sizlerle birlikte. Bahçe saksılı bir bahçe, değişik yaşta dikimler var. Bunları size anlatmaya çalışacağım ama en başta işin başından fidan nasıl dikilir, doğru fidan nasıl dikilir, fidan nasıl olmalıdır, ondan başlamak için de yanımızda biraz fidan da getirdik. Ee, bunlar bizim ürettiğimiz fidanlar. Jübile çeşidiymiş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii bizim üretim bir nokta altı bir buçuk litrelerde oluyor. Ee, önümüzdeki senenin üretimi de bir nokta üç bir nokta dört litrelerde olacak. Ee, bizim üretim alanında otomasyon sistemi var. Otomasyon sistemi blueberry yetiştiriciliğinde çok önemli. Çünkü otomasyon sistemi ile biz toprağınızın pH'ı uygun olabilir veya uygun değerlere yakın olabilir veya uygun olmayabilir. Uygun olmadığı zaman da işte buradaki bahçedeki gibi saksılara dikim yaparak blueberry'nin en istemiş olduğu ortamı işte perlit, torf ve e, Hindistan cevizi karışımı olan substrat dediğimiz ortama dikebiliyorsunuz. Bu şekilde toprak pH'sı veya işte substratın pH'sı ayarlamış oluyorsunuz. Ama sonrasında bir de sulama suyunun pH ile ilgili konu var. Sulama suyunun pek çok bikarbonat dediğimiz değeri var. Tuz dediğimiz değeri var. Sulama suyuyla ilgili de pek çok değerlendirilmesi gereken kriter var. Benim gördüğüm kadarıyla toprak pH'ına genellikle bakılıyor. Su analizleri biraz daha geri planda kalabiliyor. Ama su işi çok önemli. Biz gübreleme programlarını hazırlarken sulama suyunu analiz ederek hazırlayabiliyoruz. İşte bikarbonat seviyesi ne? Ona göre ne kullanacağımıza karar veriyoruz. Su işine gelince suların da genellikle pH derecesi yedinin üzerindedir. yedi ve üzeridir. Ee, toprak kısmını, işte toprağınızın pH'i uygun olduğu için sadece pH değil, iyi drene olan bir toprak olması lazım. Organik madde miktarı yüksek olan bir toprak olması lazım. Ayarladıktan sonra sulama suyunu da onun istemiş olduğu, mavi yemişin istemiş olduğu e, özelliklere getirmek için otomasyon sistemi var. Otomasyon sisteminde biz sulama suyunun pH'ını aşağıya çekiyoruz. Yani yedi, yedi buçuk neyse onu yine ideal mavi yemişin istemiş olduğu dört buçuk beş değerlerine çekiyoruz.
Bu önemli çünkü e, o değerlere çektiğiniz takdirde bitki aynı zamanda beslenebiliyor. En ideal beslendiği e, dereceler dört buçuk, beş nokta iki, beş nokta üç arasında. Bunu da otomasyon sistemi sağlıyor. Orada işte tanklarımız var. Burada bir arkadaşımız da var o otomasyon sistemi. Sizdeydi değil mi otomasyon? Sizde yok muydu? Burada Orhaneli'de bir kişi de olması lazım ama
Yeni kurulacaktı.
bir tane ben var diye biliyorum. Ben Göynükbelen'deydi galiba o. Evet, Serhat Bey'de, evet.
Ersin Bey de kurdu. Ersin Yazıcı var. Almira Otel'in sahibi kurdu.
Evet, onlar da kuruyorlar. E, pahalı bir yatırım tabii ki ama e, blueberry yetiştiriciliğinde ileriye dönük siz de hepiniz de onun neticelerini gör-, görünce bunu nasıl yaparım diye düşünmeye başlayacaksınız eminim. Çünkü işte Bülent Beyler, Özgür Beyler o yatırımı yapacaklar ve oradaki gelişimi siz de göreceksiniz. E, dolayısıyla bu su işini de bir çözmek lazım. Bir şekilde bahçeleriniz küçükse, bir dönümse, iki dönümse, üç dönümse bir tankın içerisinden manuel işte nitrik asit gibi, sülfürik asit gibi asitleri kullanarak sulama suyunun pH'ini aşağı çekmeniz lazım. Kullanacağınız asitin hangi asit olacağına da yine sudaki analiz sonucuna göre karar vereceğiz. <clears throat> Bikarbonat seviyesi yüksekse sülfürik asit tercih edebiliyoruz. Sülfürik asit aynı zamanda para olarak da ucuz olduğu için yine tercih edilebiliyor. Evet, bu elimde görmüş olduğunuz iki yaşında bir fidan, e, blueberry fidanı. Fidanı en başta dikerken şunu anlatmaya çalışacağım. Otomasyon da bizde olduğu için, gübresi de yine otomasyonla bilgisayar ortamında verildiği için sizin bu ilk başta zaten dikeceğiniz fidanın bu ortamındaki hem pH derecesi hem E C dediğimiz tuzluluk derecesi zaten ideal. Bu önemli. Bunu dikerken ya bir sıfır önde başlarsınız ya bir sıfır geride başlarsınız.
Boş bir saksı getirelim mi? Nasıl dikileceğini göstermek açısından.
Toprak var mı içinde?
Var.
Tamam, olur. Saksı gelene kadar bunu dikmeden önce yapacağınız bazı basit ama önemli şeyler var. Nedir bunlar? Görüyorsunuz kalıp gibi çıktı. Kökleri bu şekilde yapışmış. Masaj yapacağız en başta köklere. Oo, tamam. Teşekkür ettim. Avcumuzun, avcumuzun içerisinde tutuyoruz dikimden önce ve mutlaka nemli olması lazım. Kuru olmaması lazım. Zaten biz mesela sevkiyattan önce çok iyi suluyoruz üreticinin bahçesinde dikim bitene kadar o sunu, su idare etsin diye. Avucumuzun içinde, parmaklarımızla değil, dört defa masaj yapacağım. Sıkıştıracağım. bir, iki, üç, dört. Bu neyi sağlıyor? Bu sıkışmış köklerin içeride rahatlamasını sağlıyorum. Çok aşırı da sıkmıyorum. Ondan sonra bakın burada kökler yine böyle ne yapmış? Dümdüz olmuş, tabak gibi olmuş değil mi? Sıkışmış. Bunları da açmak önemli. Eğer şu özellikle şu orta bölgedeki kökü açmazsanız diktikten sonra göreceksiniz bazı bitkiler hiç büyümeyecek, duracaklar. Root block dediğimiz bir nedenden dolayı, yani kök burada düğüm oluyor diyeyim. Ee, o yüzden gelişemiyor. O yüzden bunu ne yapıyorum? Elimle bakın şöyle açıyorum. Ortasını da açıyorum. Şu şekilde açtım. Evet, şu anda doğru uygulamayı yapmış olduk. Şimdi fidanı dikeceğiz. Fidanı dikerken de blueberry, mavi yemiş, kök boğaz çürüklüğü, kök çürüklüğüne çok hassastır. Özellikle kök çürüklüğü fuzaryum dediğimiz toprakta her an olan bir şeydir. Sizde de ağırlıklı burada toprakta zaten şey yapılıyor. O yüzden derin dikmeyeceksiniz. Derin dikerseniz yine sıkıntı olabilir. Bu şekilde koyuyorum. Tabii bu kum galiba. Normalde bunun e, substrat olması lazım saksıya dikerken. Aşağı yukarı yüzde kırk Hindistan cevizi kabuğu, yüzde kırk beyaz torf, yüzde yirmi perlit ya da yüzde kırk Hindistan cevizi kabuğu, yüzde otuz torf, yüzde otuz perlit de olabilir. Sonrasında kapatıyorum. Kapattığım zaman şu boğaz kısmını kesinlikle bu şekilde doldurmuyorum. Sadece bir parmak, bir buçuk parmak üstünde toprak kalacak şekliyle bırakıyorum. Bu şekilde dikim. Asla ve asla bastırmıyorum. Sıkıştırmıyorum. Hiç hoşlanmaz. Kesinlikle bastırıp sıkıştırmayacaksınız. Gevşek bir şekilde koyacaksınız. Üstüne zaten saksılı ve kendi toprağı da olduğu için, e, açık köklü olmadığı için herhangi bir sıkıntı yaşamadan köklerini atacak. Ondan sonra verebiliyorsanız can suyu ve akabinde hemen damlamayla suyu veriyorum. Ee, bunu diktim. Hayvan gübresi vesaire hiçbir şey kullanmıyorum. Kullanırsanız yavaş salınımlı gübreler var. Onlardan kullanabilirsiniz. Oldukça pahalı ama kullanabilirsiniz. Sonrasındaki konu <clears throat> şimdi dikim budamasına yavaş yavaş geliyoruz. Dikim budamasında diktikten sonra ilk yapacağım şey alttan gelen zayıf dalları çıkartmak. Onlar zaten işime yaramıyor. O yüzden şu zayıf dalların hepsini çıkartıyorum. Kameraya yakın alabiliyordur herhalde. Şimdi zayıf dalları çıkardım. Şimdi yine bir baktım. Şunlar da zayıf. Bu tam ortadan çıkmış. Onu da çıkarttım. Şöyle yine bir baktım. Şu var, bu var. Şunu da çıkartıyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi tepelerini keseceğim. Ee, ilk senemde kesim.